Yeter ama bu kadarı beni bile baştan çıkaracak amacına bile bile kaçmak. Bu rekabet hedefine gele gide başlar. Kimi bunu bilemez, sebebi gene yaştan. Hadi bakalım önüme çıkabilecek adamı konuşamayacak hale getirelim el ederek. Ele beni ve bedenim adımını basamadan hemen o başarıları bitir hadi tep ederek. Öl öl! Kafanızı koparacağım, öl öl! Bu mezara sokuluca alıcılarını kapat, o kalıcı yaşamını kaderine bırakacağın apansız ölünce. Yalansız ömürle, yalandan ödülle, yakandan öpünce görürsün önünü. Bırak bunu, yenilme, sebepsiz gerilme, İmkansız denince kaldırcan götünü. Fark attım, kapatıp atlattım engelleri. Yeniden everip önüne koyacağım o rapi, görücen enderleri. Fenomen olayı bitene kadar hep inceden sevicen ezberleri. Zamanı gelince sonunu getirip piyasa sunacak en sertini. Yıkadım ölünü baştan, dene, kapatır önü yavaştan gene. Tıkadım alanı, bitecek havanız, işine bak hadi baş baş velet.
Sebebin olurum huzuru getirecek bir yalan olursan. Artık sanata kul köleyim, bahsedemezsin daha zorundan.
Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda, benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda, benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur.
Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda, benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda, benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ortam bozuk, bu boktan sorun, hip hop'tan kopartın ortam bozu ve çoktan dolu benim dostkan yorum. Boktan kotardın Oscar yolu. Vakit ölü bir nefesin hesabına kalamadan nakil olur o kara ve karabasan insana de panik havası bu rapim elini kolunu tutar apaçık eder o sıra yarıda kalır rap işin. Zulümüm eledi yolunu yürüdü taşını toprağını. Piyasa sevemez yüzünü toplar ağzı korkanı. Şimdi kalite kokar o devinim eminim elini delecek. İşte bu sefer zemini hazır birer gibi çok rahatım. Ne deriz elimiz ağır, yapabiliyorsan yerimizi al.
Yeni silah, yeni neslin emeli, yeni mizah. Yerimiz evimiz hepimiz elitiz, ezilir etimiz ezi metal. İçine kaçacaksın, iç içe yapacaksın o kara gecede derin hesap. Kötü bir dönemin içine gelir mi gelir bak seni bir sar. Toplar o şansını düşükçe kaldırır ayağı seni bir daha. Yaratmaz yalanın, emin ol içeriden ötesi birisi kar. Yakıyor ruhumu bugün o cehennemden gelen deri sıcak.
Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda. Benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda. Benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda. Benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ölüm yerin bu dünya, yazılı kaderinin yolunda. Benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu kuşluktan çıkana kadar yanımda dur.